Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere bağlantı yerleri, bir tane bağlantı yeri kopuk olan beyaz renk yanan şerit ledi göstereceğim size arkadaşlar. Ben bunu tamir ettim. Hatta tamir ettiğim yerde göstereyim size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burayı ben tamir ettim. Burası kopuktu. Kopuk olduğu için bu çalışıp bir çalışıp bir çalışmıyordu arkadaşlar. Yani temassızlık yapıyordu. Ondan sonra arkadaşlar tamir ettim. Çalışıyor, denedim. Bunu LED driver ile çalışıyor. Hatta deneyelim şöyle arkadaşlar. Hemen deneme geçelim. LED çalışıyor. LED'de bir sorun yok arkadaşlar. Evet, adaptörümüzü taktık. Şimdi LED'imizin kablolarını LED driver'ın çıkış kısımlarına V eksi ve V artı kısımlarına değdiriyoruz. Önce eksi kablosu, sonra artı kablosu. Bunu değdiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi LED çalışıyor arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim ben size. Tornavidayla bağlayayım bunu. LED'de bazı yerlerde şu şekilde soyulmalar var arkadaşlar. Bu normal, ortası zaten bunun şasi. Yani boşta olan zemin olduğu için, yani parça olduğu için orta kısmı sadece yanlardan LED'lere voltaj geliyor. Ve böylece LED'lerimiz çalışıyor arkadaşlar. Yani ortasını böyle olmasını hiçbir arıza teşkil etmiyor. Yani kısa devre neden olmuyor. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, bir tane ledimiz patlamış gibi. Tam yanacağım. Ya, evet. Bir yanıyor bir yanmıyor.
LED'de bir arıza var demek ki. Göz gibi arkadaşlar, ledlerimiz çalışıyor. Hepsi. LED'lerimizin. Tabi bu ömrü bir yere kadar olduğu için arkadaşlar böyle patlıyor. Evet, şu an ısınıyor led. Soğutucu olmadığı için ısınıyor. Normal zaten. Evet, ledimiz patladı. Evet arkadaşlar, led patladı. Gitti led. Böyle oluyor arkadaşlar, yani fazla kullanmaktan mıdır nedir? Böyle arızalar oluyor, normal yani. Göz gibi ledimiz çalışıyor. Bu videomuz da böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi geceler. Hayırlı geceler.